Çok iyi tanıyorsunuz. O kadar güzel yazdı ki Dadaş kızı nasıl olunuyor? Ben biliyorum ama belki bilmeyenler vardır diye düşünüyorum. Zekiye Çomaklı ablamızı alkışlarınıza buraya almak istiyorum. Biraz emrivaki oldu ama haberi yoktu, ben biliyorum. Ablacığım hoş geldin.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin. Ee, sana mikrofonu uzatayım. Bir fon alayım. Bayram Bey'den olur.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz oldu. Bütün samimiyetimle söylüyorum.
Biraz emrivaki oldu. Bakıştık böyle.
Programınız hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
İlk programda şehir dışındaydım. Gelememiştim. İçime dert olmuştu. Bundan sonra inşallah arkadaşlarla birlikte sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Çünkü böyle bir programa ihtiyacımız var.
Her zaman şeref verirsiniz.
Dışta gülen bir yüz, içte sızıyım. Ben bu ovaların dertli kızıyım. Dadaşın yanında şans yıldızıyım. Ezelden ebede dadaş kızıyım. Örülmüş kaderim boncuklu oya. Palan döken bekçi geline toya. Ruhumu titretir gördüğüm rüya. Ezgimle, barımla dadaş kızıyım. Eğilmez, eğilmez dik durur mağrurdur başım. Yanık türkülerden sızar gözyaşım. Dadaşım, dadaşlarım, bir lokma aşım. Göğsüm gurur dolu dadaş kızıyım. Daphan ovasının şen düzlerinden. Bin türkü çağrılır gönül telimden. Kapkara gözlerim bakar derinden. Ben dadaş gelini, dadaş anası, dadaş bacısı, dadaş kızı. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sürpriz oldu.
Ben teşekkür ediyorum.
Samimi söylüyorum.